Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
O zaman orada da istihbaratımı vereyim.
Alırsan
Hadi siz de onu değerlendirin.
Ver.
Herkesin bildiğinin tam tersi. Jorge Jesus Fenerbahçe'de kalmak istiyor.
kalmak istiyor.
Evet.
O zaman bu kahvede görüşmeleri başlamış mı?
Kalmak istiyor. Kalmak istiyor. Ee, Türkiye'yi çok sevdi.
Çünkü Portekiz iddiası çıkıyor sürekli olarak.
İstanbul'u çok sevdi. Hatta e, kontratın dışındaki işlerle de ilgilendi. Evler, işte o konudaki, yani ben istiyor diye duydum.
Sıcak gelişme verelim mi?
Benim duyumum. E, Jorge Jesus'un Fenerbahçe'de kalmak istediğini, ancak ancak bazı görüşmelerde henüz e,
Hı.
Maddi mi?
orta yol bulunmuş değil.
Maddi mi? Maddi açıdan mı?
Transfer artı maddi herhalde.
Yani
Transfer de var demek ki bu işin içinde yani.
orayı tam tam netleştiremedim ama şunu şu kadarını söyleyeyim.
Olsun, bu da bu da gelişme. Yani sonuçta kalmak istiyor, kalmak istiyor olması önemli.
Jorge Jesus Fenerbahçe'de kalmak istiyor.
O zaman şimdi dönelim Fırat'ın dediği noktaya.
Evet, yani artık buradan bakın.
O zaman eğer kalmak istiyorsa o zaman transfer yapmak da isteyebilir.
Hı. İsteyebilir. O zaman tamam.
Şampiyon olmak istiyor. Yani şampiyon olmak istiyor. Çok net santrfor istiyor, stoper istiyor. Ee, ve bir sol bek diyor ama bu sol bek ne? Bu Alioski'den memnun mu değil onu anlamadım.
Alioski
Bir tane de böyle bir sol de, sol defansif sol defansif Blind'e benzeyen Blind tarzı bir oyuncu istiyor.
Ben de onu duydum Alioski ile ilgili. Blind tarzı mı yoksa Blind mi?
Öyle yani öyle.
<laughs> Ya Barış Yurduseven Allah aşkına yani sen hayatta böyle bir sol bek tarifi yapmazsın. Bir şey söyleyeceğim peki, sıkıştırayım seni.
Ya Fırat alsana lafı ya.
Dur bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Al benden kurtar ya.
bilim tarzı.
Blind tarzını anlatır mısın? Nedir Blind tarzı?
Hani şöyle defansif sol bekler olur ya. Erol Bulut gibi böyle arkada.
Ayak serbest bıraktı Daley Blind'i biliyorsun yani.
Evet.
Nasıl bir tarz o Daley Blind tarzı? Anlatsana bir bize böyle.
Defansif sol bek. Zorlarsan stoper de oynar.
Ay tarife bak, Daley Blind tarzı çok güzel. Tamam belli. Barış Yurduseven diyor ki Fenerbahçe Blind'i istiyor diyor Barış Yurduseven.
Stoper de oynar. Zorlarsan değil de sol stoper. Ah! Fırat ben öyle bir şey dedim mi?
Çok da iyi transfer oldu, onu söyleyeyim bu arada yani.
İyi transfer gelirse iyi olur.
Ben öyle bir şey dedim.
Sol stoper, sol bek her şey.
Verin son dakika verin abi.
Bir de kaleci istiyor.
Yabancı kaleci. Ne?
Kaleci istiyor.
Fenerbahçe'de Aboubakar sesleri. Fenerbahçe'de Vincent Aboubakar transferi için artık sadece gün sayılıyor. Aktarılan bilgilere göre dünyaca ünlü yıldız Cristiano Ronaldo'yu kadrosuna kattığını açıklayarak dün gece gündem yaratan El Nasır, takımdaki bir diğer golcü Vincent Aboubakar'a transfer izni verdi. Fenerbahçe ile her konuda anlaşma sağlayan Kamerunlu golcü artık adım adım Süper Lig'e geliyor.
Golcü arayışındaki Fenerbahçe'nin bir süredir temaslı olduğu Vincent Aboubakar, Sarı lacivertli takıma gelmeyi kabul etmişti. Süper Lig deviyle her konuda anlaşma sağlayan otuz yaşındaki Kamerunlu golcü için tek engel kulübü El Nasır'dı. Ancak dün gece Suudi Arabistan ekibi öyle bir hamle yaptı ki tüm dünyada gündem oldu. Dünyaca ünlü yıldız Cristiano Ronaldo'yu kadrosuna kattığını açıklayan El Nasır bu transferle gündemi alt üst etti. Fenerbahçe ise bu transferi her konuda anlaştığı Aboubakar'ın kulübünü ikna etmek için kullandı. iki bin on altı ve iki bin yirmi yılında Beşiktaş formasını altmış yedi maçta giyen Vincent Aboubakar otuz beş gol dokuz asiste imza atarken bu iki sezonda da Süper Lig şampiyonluğu yaşamayı başardı. Beşiktaşlı taraftarların sevgilisi haline gelen golcü yıldız iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda da adından bir hayli söz ettirdi. Kupayı üç maçta iki gol bir asiste tamamlayan başarılı oyuncu kalitesinin aynı kaldığını dünyaya duyurdu. iki bin yirmi bir yazında transfer olduğu El Nasır'da otuz altı maça çıkan Aboubakar on bir gol beş asiste imzasını attı. Beşiktaş'tan eski takım arkadaşı Anderson Talisca ile aynı formayı terleten başarılı oyuncu Ronaldo'nun gelişi sonrası her konuda anlaştığı Fenerbahçe'ye imza atmak için gün saymaya başladı. Aboubakar'ın güncel piyasa değeri beş milyon euro. Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak, Fenerbahçe'ye çok iyi bir adam verdim diyerek duyurmuştu. Samet Akaydın'ın bonservisi ve imza tarihi belli oldu. Fenerbahçe bu sezon şampiyonluk hasretini dindirmek isterken transferde de elini sıkı tutmak istiyor. Sarı lacivertler birçok isimle temaslarını sıklaştırmış durumda. İsmi son günlerde Fenerbahçe başta olmak üzere birçok kulüp ile anılan ve transferin adeta paylaşılamayan ismi haline gelen Adana Demirspor'un yirmi sekiz yaşındaki savunmacısı Samet Akaydın için yeni gelişmeler yaşanırken Adana ekibinde Başkan Murat Sancak'tan konuyla alakalı flash bir açıklama gelmişti. Murat Sancak Haber Global'e yaptığı açıklamada Samet Akaydın transferine dair Başkan Ali Koç'a söz verdiğim ifadelerini kullanırken Samet Akaydın'a Fenerbahçe'nin verdiğinin daha üstünü verdiler ama ben bir söz verdim. Çok iyi bir adam verdim Fenerbahçe. Bayağı iyi bir adam. Fenerbahçe ilaç gibi bir transfer olacak diyerek bu transferi resmen açıklamıştı. Tüm bunlar yaşanırken resmi adımların ne zaman atılacağı ve Sarı lacivertlerin bu transfer için ne kadar ödeyeceği merak konusu olmuştu. Aktarılan bilgilere göre iki takım arasında anlaşma sağlandığı ifade edilirken Fenerbahçe'nin dört milyon euro bonservis bedeli ödeyeceği belirtildi. Sarı lacivertlerin bu tutarı dört taksit halinde ödeyeceği ve her yıl birer milyon euro ödeme yapacağı aktarıldı. Samet Akaydın'la üç buçuk yıllık sözleşme imzalanacağı ve yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun yarım sezon için sekiz, kontrattaki diğer yıllar için ise on altı milyon T L kazanacağı ifade edildi. İki ekibin büyük ölçüde anlaştığı öğrenilirken Samet Akaydın için transfer tescil döneminin başlayacağı tarih olan on iki Ocak'ta resmi açıklama gelmesi bekleniyor. yirmi sekiz yaşındaki bir doksanlık savunmacı Samet Akaydın bu sezon Adana Demirspor formasıyla Süper Lig'de on altı maçta görev alırken bir gol kaydetti.
Fenerbahçe taraftarı yıkıldı kaldı. Takımın en değerli ismi bedavaya elden kaçıyor. on üç milyon euroluk değeriyle Fenerbahçe'nin en değerli Türk oyuncusu olan Altay Bayındır için Fransız ekibi Monaco devreye girdi. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan ve henüz yeni sözleşmeye imza atmayan milli oyuncunun akıbeti merak edilirken Fenerbahçeli taraftarlar büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Fenerbahçe forması giyen ve adı daha önce Inter, Napoli, Ajax ile anılan Altay Bayındır için Fransa'dan yeni bir iddia geldi. Fransız kaynaklardan aktarılan bilgilere göre Monaco yirmi dört yaşındaki kaleciyle ilgileniyor. Monaco'nun Alexander Nübel'i Bayern Münih'ten iki sezonluğuna kiraladığı hatırlatılırken yirmi altı yaşındaki kalecinin kiralık sözleşmesinin sezon sonunda sona ereceği vurgulandı. Bu nedenle Monaco'nun alternatif bir kaleci arayışı içerisinde olduğu ve Altay Bayındır'ı listesine eklediği aktarılıyor. Milli file beklisinin Fenerbahçe ile sözleşmesinin sezon sonunda bitmesi transfer için bir avantaj olarak gösterilirken yine de bu transferin oldukça karmaşık olduğu kaydedildi. Ayrıca Fenerbahçe'nin başarılı eldivene daha iyi bir maaşla yeni sözleşme teklif ettiği de aktarılıyor. iki bin on dokuz yılından bu yana Fenerbahçe'nin kalesini koruyan Altay Bayındır bu sezon yirmi sekiz maça çıktı. Milli kalecinin güncel piyasa değeri on üç milyon euro olarak gösteriliyor. Fenerbahçe'nin stoperdeki son gözdesi Loic Mbe Soh. Süper Lig'de zirve yarışını sürdüren Fenerbahçe ara transfer çalışmalarını da sürdürüyor. İngiliz kaynaklar Sarı lacivertlerin Nottingham Forest'ın Fransız stoperi Loic Mbe Soh'a ilgisinin devam ettiğini duyurdu. yirmi bir yaşındaki Kamerun asıllı Fransız oyuncu bu sezon E F L Cup'ta iki maçta süre alabildi. Championship'te ise beş maça çıktı. Bu karşılaşmalarda bir gol attı. Loic Mbe Soh'un Nottingham'la olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek. bir seksen yedi boyundaki savunmacının güncel piyasa değeri iki buçuk milyon euro. Fenerbahçe'de Serdar Dursun'un geleceği belli oldu. Sezon başından bu yana çok fazla forma şansı bulamayan Serdar Dursun için olumsuz hava pozitife dönmüş durumda. Antalya kampının ve oynanan hazırlık maçlarının en iyi isimlerinden olan tecrübeli oyuncu son Hatayspor maçında da gol atarak moralini iyice yükseltti. Bir dönem takımdan ayrılmayı bile düşünen Serdar sezon sonuna kadar kesin olarak Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Aktarılan bilgilere göre yönetim de Joao Pedro'nun sakatlığından sonra kadroda yerli bir alternatif forvet görmek isterken elinde bulunan Serdar Dursun ile yola devam etmekte kararlı. otuz bir yaşındaki futbolcu Fenerbahçe kariyerinde elli maça çıkarken on sekiz kez ağları havalandırdı. Oyuncunun otuz Haziran iki bin yirmi dörde kadar kontratı bulunuyor. Serdar'ın güncel piyasa değeri iki nokta sekiz milyon euro.